Rüyada çekmece görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Çekmece görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada çekmece görmek. Çekmece küçük sandık, masa, dolap vesaire gözü kıymetli şeylere, çekmece görmek, bekar kimse için evlenmeye delalet eder. İyi bir insanla evlilik yapacağınıza ve çok iyi bazı dostluklarınız olacağına işarettir. İyi bir insanla evlilik yapacağınıza ve devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.